Merhaba çocuklar. Bugün sizinle oyun hamurundan kelebek yapacağız. Evet, öncelikle gerekli olan malzeme bir adet hamur ve bir de kürdan. Şöyle yapıyoruz. Ee, hamurumuzdan iki büyük parça alacağız. Sonra bu iki büyük parçanın yarısı kadar küçük iki parça daha ve bir tane de orta boyda bir parça daha diye düşünebilirsiniz. Şimdi bunların her birini yuvarlıyoruz. Bu bir, bu iki, üç ve dört. Dört yuvarlağımız, bir adet de yılanımız olacak. Şöyle göstereyim size. Sosis gibi. Şöyle çok uzun olmayan bir yılan yapıyoruz. Ve yuvarlaklarımızı avucumuzun içiyle bastırıyoruz. Bir, iki, iki büyük yuvarlak. Sonra iki küçük yuvarlağı da yine elimizle bastırıyoruz. Önce bu iki büyük yuvarlağı birbirine yakın bir şekilde tutup altlarına da iki küçük yuvarlağı şöyle parmağımızla bastırarak birleştiriyoruz. Sonra ortasına da yapmış olduğumuz yılanı şöyle yapıştırıyoruz. Tabii yapıştırma işlemini yaparken daha önceden de size söylemiştim. Ee, seramik çamurları ile yapıyorsak eğer bunu e, ıslak çamur kullanabiliriz. Islak çamuru da e, çamurumuzun içine su koyarak, sulandırarak yapabilirsiniz ve çeltik atarak birbirine yapıştırmanız daha kolay olacak. Evet, kürdanımızı kırıyoruz ve e, tam ortadan kırdım. İki kürdanı şöyle kelebeğimin anteni olarak kullanıyorum. Şimdi sıra yaptığım kelebeğin kanatlarını süslemekte. Değişik büyüklüklerde böyle ikişer ikişer her bir parçadan iki tane yapmam gerekiyor. Kelebeğin kanatlarının simetrik olması için, yani birbirinin aynısı olması için. Ki kelebek kanatları birbirlerinin aynısıdır. İki tarafta birbirinin aynısıdır. Evet, şöyle değişik boyutlarda <clears throat> yuvarlaklar yaptım. Şimdi sıra, evet, parçalar yaptım daha doğrusu, onları yuvarlıyorum. Yuvarladığım parçaları eğer dediğim gibi seramik çamurundan yapıyorsanız bunları e, ıslak çamurla, eğer yaptığınız hamuru kurutup sonrasında boyamak ister, istiyorsanız e, bunları da e, yapışmadığı takdirde kuruduğunda yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Şöyle parmağımla bastırıyorum ve kelebeğimin kanatlarını süslüyorum. Şöyle küçükleri de buraya koydum. Evet, antenlerine de iki küçük topçuk yapabiliriz. Şöyle. Ve evet, kanadı düştü. Dediğim gibi bu yapışmadığı takdirde e, kuruduğunda yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Evet, benim kelebeğim hazır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.